Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Bunun faziletine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde buyurdu ki: Yekulullahu azze ve celle Kul li ümmetike yekuluna la havle ve la kuvvete illa billah aşran inde subhi ve aşran indel mesai ve aşran inden nevm yedfa'u anhum inden nevmi belâ'id dünya ve indel mesai mukayedete şeytani ve inde subhi evse'a gazabi. Kim la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse Allah azze ve celle kutsi hadiste buyurdu ki ümmetine sabahleyin on kere, akşamleyin on kere, yatarken on kere la havle ve la kuvvete illa billah demelerini söyle. Çünkü bu yatarken dünya belasını, akşamleyin şeytan hilesini, sabahleyin de en şiddetli gazabı önler. Dua müminin hem ibadetidir, hem silahıdır, hem koruyucusudur, hem de müminin ilacıdır dua. Yeter ki şartlarına riayet edilsin, günahı kebair işlenmesin, yapılmış, okunmuş olsun. Şu hadisi şeriflerinde bu hakikat şöyle anlatılmakta. Dua ibadetin özüdür. Dua rahmetin anahtarıdır. Abdest namazın anahtarıdır. Namaz da cennetin anahtarıdır. Dua belayı önler. Dua inen musibetlerde inmemişlere de faydalıdır. Ey Allah'ın kulları, duaya devam edin buyuruyor. Dua kaza hükmünü önler. Dua gerek ibadetlerimizde ve gerek sair zamanlarımızda Allah'a yaklaşma, onunla ünsiyet kurma, ünsiyet kazanma vasıtası ve teselli kaynağımızdır. Dualar çeşitlidir. Her sıkıntı, her ihtiyaç için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram ve selefi halin, sahilinden, selefi salihinden bize kadar gelmiş dualar vardır. Sıkıntılı zamanlarımızda onlara tevessül ederiz. İşte hadisi kutsi'de buyurulan La havle ve la kuvvete illa billah. Güç ve kudret ancak izzet ve hikmet sahibi Allah'ındır. Duası bunlardan biridir. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem La havle ve la kuvvete illa billah doksan dokuz derde devadır. Bunların en hafifi üzüntü ve sıkıntıdır buyurmuştur. Başka bir hadisi şerifte La havle ve la kuvvete illa billah kavli şerifini çokça okuyun. Çünkü o cennet hazinesindendir buyurmuştur.
Başka bir hadisi şerifte yine la havle ve la kuvvete illa billah. Sema sakinlerinin getirdikleri tesbihtir buyurmuştur. Bir hadisi şerifte de şöyle buyurmuştur. Her kim günde yüz defa onu okursa fakirlik yüzü görmez buyurmuştur. Bu duanın ismi azamdan olduğu rivayeti de mevcuttur. Herhangi bir ihtiyaç ve dilek için yüz defa okunabileceği gibi havas ilmine bin dokuz yüz on kere de okunabilir. Daha makbul ve müessir olur. Bu mübarek dua ile ilgili daha birçok müjde vardır. Aslında dua çoktur. Ancak dua edecek bir ağız lazım bize. Rabbim dua edenlerden olmayı nasip eylesin.